Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, yepyeni bir anlatımda daha karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kucak dolusu kocaman selamlar, sevgiler. Umarım herkesler iyidir, keyifler yerindedir. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size bir sentezleyiciden bahsedeceğim. Sentezleyicinin ismi espeak diye bir uygulama. Şimdi bizim telefonumuzda Cem geliştirilmiş, Yelda Yelda geliştirilmiş, işte Siri Ses 1, Siri Ses 2 bu şekilde sentezleyicileri kullanabiliyoruz. Ama bu anlatacağım uygulama bir uygulama. Bu uygulamayı indiriyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece indiriyoruz. Ayarlar, erişilebilirlik, VoiceOver'ın içerisinden, konuşmadan bu Espeak'ı görebiliyoruz. Bazen düşüyor, bazen düşmeyebiliyor bu bölüme, konuşmanın içerisine. Onu da uygulama değiştiricisinden kapatarak, işte telefonu kapatıp açarak bunu yapabilirsiniz. Bu konuşmanın içerisine gelecektir bu espeak sentezleyicisi. Bunu dedikten sonra geçelim uygulamamızı anlatmaya. Bu arada değerli takipçilerimiz, Facebook grubumuza da abone üye olabilirsiniz. YouTube kanalımızın hakkında bölümünden, Gmail adresinden bizlere her türlü ulaşım sağlayabilirsiniz. Uygulama anlatmak isterseniz bize Gmail adresimizden veya Facebook'tan Messenger aracılığıyla da ulaşabilirsiniz. Veya istediğiniz, şunu da anlatın dediğiniz bir uygulama olursa yorumlardan veya bu şekilde adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Şimdi ayarlara giriyorum.
Ayarlar. Ayarlar. Ara. Arama alanı. İjlal Kızılkaya, App, Aile, Uçak mod, Wi-Fi, Bluetooth, hücre, kişisel, bildirim, ses ve odak, ekran süre, genel, denetim ver, ekran ve, ana ekran ve, erişilebilirlik, düğme, görme, başlık.
Erişilebilirlik diyorum.
VoiceOver, açık, düğme, VoiceOver ekrandaki öğeleri seslendirir.
VoiceOver diyorum.
Öğeyi seçmek için, seçili öğeyi, daha fazla, VoiceOver alır, konuşma izi, baş, konuşma hızı, konuşma, düğme, ses, Siri ses 2, Türkiye, düğme.
Konuşma diyorum. Şimdi değerli takipçilerimiz, Dil ekle bölümünden bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. İşte bazen değişik, ben en azından çok severim değişikliği. İşte telefonumda sürekli farklı sesler olsun isterim mesela. Sentezleyicileri çok değiştiririm. Bu şekilde rotora ekleyerek dilden rotorla çevirdiğinizde hangi dili kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanım sağlayabilirsiniz.
VoiceOver. Geri düğmesi. Konuşma. Başlık. Düzenle. Düğme. Ses. Siri ses 2. Türkiye. Düğme. Telaffuz. Düğme.
Soldan sağa aşağı doğru gidiyorum.
Perde. Başlık. Perde. Yüzde. Perde değişimi. Dilleri algıla. Anahtar. VoiceOver her zaman şu anki ses. Rotor dilleri. Başlık. Türkçe Türkiye. Yelda. Düğme.
Evet, Türkçe Türkiye Yelda diyor. Yani ben şu an bu sentezleyiciyi kullanıyorum.
Yeni dil ekle. Düğme.
Burada zaten yeni dil ekle dediği bölümde Almanca, İngilizce, işte bir sürü Arapça o dilleri seçebiliyoruz.
Türkçe Türkiye. Yelda. Düğme. Konuşma hızı. Başlık. Türkçe Türkiye. Başlık. Cem. Düğme.
İşte Cem'i kullanabiliriz.
eSpeak NG. Düğme.
İşte bahsettiğim uygulama bu. Sentezleyici uygulaması.
Siri. Düğme. Seçilen. Yelda. Düğme. Konuşma hızı. Başlık. %65. %65. Ayarlanabilir.
Evet.
Cem. Düğme. eSpeak NG. Düğme.
SPK'a tıklıyorum.
Türkçe Türkiye. Başlık. Türkçe Türkiye. Başlık. Adam.
Şimdi bu uygulamanın içerisinde değerli takipçilerimiz birçok sesler var. Hangisi kulağınıza hoş geliyorsa, bir alternatif sentezleyici arıyorsanız bunu da değerlendirebilirsiniz. Hangisi kulağa hoş geliyorsa bunun birini seçebilirsiniz. Ben şimdi birçok olduğu için hepsini size aslında tek tek dinletmek isterdim ama video uzun olmasın diyerekten başlık olarak göstereceğim.
Alex. Alisha. Andrea. Andy. Anika. Anika. Anne. Anton. Anxious. Auntie. Belinda. Benjamin. Boris. Caleb. Joak. David. Demoni. Deniz. Diogo. Ed. Edward. Edward. SP. Fest. Female. Female. Female 3. Female. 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 Gene. Gene. Grand. Grand. Gustav. Half. Henry. Hugo. Ian. Ivan. Ivan. Ivan 3. Ivan 4.
Şimdi değerli takipçilerimiz, Mart ayından bu yana WhatsApp gruplarında bir donma yaşıyoruz. Bunu hepimiz yaşadık, yaşıyoruz hala, ara ara yaşıyoruz.
Mesela bu sentezleyiciyi ben rotora ekledim. Bu şekilde rotorla çevirdiğimde ve Even 4'ü kullanıyorum ben bu sentezleyicinin içerisinde. Hani kulağıma o hoş geldi. Onu kullanıyorum. Bu gösterdiğim başlık halindeki bu sesler hepsi Türkçe. Bunu da belirtmiş olayım.
Çacıkı, John, Kavukoval, Klat, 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 Tat, Li, Linda, Male 1, Male 2, Male 3, Male, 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 Mar, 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 Max, Michael, Michel, Miguel, Mike, Mike, Mere, Nguyen, Norda, Pablo, Paul, Pedro, Queen, Rid, Regis, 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 Rob, Robert, Roboso, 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 Robos, San, Shelby, Step, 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 Storm, Travis, Triak, Universe, Victor, Ihis, Zaj, Düşey, Düşey sarma çubuğu, 7 sayfa, %99, ayarlanabilir.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde istediğiniz sesi kullanabilirsiniz. Hepsini başlık halinde gösterdim.
Zaj, Ihis, Victor, Uni, T, Tra, S, S, Step, Shelby, San, Robos, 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 Robo, Robo, Rob, Rob, Robo, Rob, Rob, Regis, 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 Rid, Queen, Pedro, Paul, Pablo, Nord, Nguyen, Mere, Mike 2, Mike, Miguel, Michel, Mike, Max, Mario, Marco, Marcelo, Male 8, Male 7, Male 6, Male 5, Male 4, Male 3, Male 2, Male 1, Linda, Li, Klat, Klat 5, Klat, Klat 3, Klat Tik, Klat, Kavukova, John, Çaçkı, Iven 4, Iven 3, Iven 4.
Seçilen. Öğren 4.
Evet, bu sesi kullandım ben hep WhatsApp gruplarında değerli takipçilerimiz. Tekrardan değiştirmiştim. Uzun süreden bu yana kullanmıyordum bu sesi. Size göstermek için bu Ivan 4'ü kullandığımı göstermek istedim. Bunun sesine bir bakın diyerekten.
Ses kaydı sürüyor. 21 20. Düğme. Türkçe Türkiye. Geri düğmesi. Türkçe Türkiye. Türkçe Türk. Seçilen. F A L G. Öğren 4. Cem. Düğme. Seçilen. F A L G. Siri. Düğme. Yelda. Düğme. Konuşma hızı. Başlık. %65. Ayarlanabilir. Konuşma. Geri düğmesi. Konuşma. Türkçe Türkiye. Ses. Siri ses 2 Türkiye. Telaffuz. Düğme. Perde. Baş. Perde. Perde değişimi. Ayar. Dilleri algıla. Ayar. VoiceOver her zaman şu anki sesle seslendirir. Rotor dilleri. Türkçe Türkiye. Öğren 4. Düğme.
Evet, duyduğunuz gibi değerli takipçilerimiz. Şimdi rotorla çevireceğim.
Düzenle. Dil. Türkçe Türkiye.
Türkçe Türkiye, saptanmış.
Evet, bu ikinci sesimiz de Siri sesi. Bu şekilde sentezleyicilerinizi ayarlayabilirsiniz. Alternatif sentezleyici de kullanmak isterseniz bu eSpeak uygulamasını videomuzun altına yorumlar bölümüne başa sabitleyeceğiz. Oradan indirebilirsiniz. Şunu da belirteyim ek olarak.
16 sürümünü destekliyor. 16 sürümünde olanlar bu sentezleyiciyi kullanabiliyor. 16 altında olanlar kullanamıyorlar. Umarım faydalı olur sizler için bu sentezleyici anlatımı. Anlatımım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için lütfen bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Sizlerden bir de küçücük bir ricam olacak. Uygulamanın App Store'da puan ve yorum bölümüne puan vererek görme engellinin Apple dünyasından geldik diye belirtirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Yepyeni bir videoyla buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.